Caillou ile İngilizce öğrenmeye ne dersiniz? Peki İngilizce öğrenimi için neden Caillou çizgi filmini seçtik? Caillou aile içindeki ilişki ve konuşmaları ile örnek bir çizgi film. Caillou günlük İngilizce konuşmaların güzel örneklerini içermekte. Caillou çizgi filmindeki cümleler kolay ve anlaşılabilir yapıdadır. Caillou İngilizce'deki argo ifadeleri içermemektedir. Caillou günlük konuşmalardaki faydalı cümle kalıpları içermektedir. Neden üç dakikalık bölümleri günde on kere tekrar ediyoruz? Çizgi filmin on tekrarının sekiz tanesi İngilizce, iki videosu ise Türkçedir. Tekrar ederek olayların ve konuşmaların hafızamıza yerleşmesine yardımcı oluyoruz. Unutmamak gerek ki İngilizce öğreniminde dinleme, tekrar ve düzenli çalışma çok önemlidir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.